Kadınca T V YouTube kanalında sıradaki konuğumuz iş insanı Fatih Bayram. Hoş geldiniz Fatih Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Sizi biraz tanıyalım mı? Bir kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki de eee, ben eee, otomotiv sektörüne uzun yıllardır eee, devam etmekteyim. yirmi sekiz yıllık bir serüvenimiz var.
Oo, maşallah.
Evet. Eee, son on beş yılımızı kendi eee, se- eee, servisimizde devam ediyoruz. Aynı zamanda bunun yanında bilişim sektörüyle de ilgileniyoruz son beş yıldır.
Hı hı.
Eee, bununla ilgili bir takım iştiraklarımız var. Eee, böyle devam ediyoruz.
Bugün ama e, sürüş güvenliği konuşacağız herhalde, değil mi?
Evet.
Şimdi önümüz kış. Araçlarımızın kışa hazır olduğunu nasıl anlayacağız ya da onları nasıl hazırlayacağız?
Bu çok önemli bir konu. Özellikle İstanbul metropol gibi şehirlerde eee, sürüş güvenliği çok önemli. Kış aylarında lastiklerimizi öncelikle kış lastiği kullanmalıyız.
Hı hı.
Hem eee, yumuşak, eee, fren mesafesini kısaltması için.
Zaten artık onun bir e, süresi ve zorunluluğu var, değil mi?
Evet, ticarilerde zorunlu.
Yani kanunen e, belli bir dönemde herkes kış lastiğine geçmek zorunda, değil mi?
Kesinlikle ticari araçlarda bu zorunlu.
Hı hı.
Eee, binek araçlarda değil. Yani biraz isteğe dayalı.
Değil mi? Hı hı.
Eee, biraz da ekonomik yönleriyle ele alınıyor.
Hı hı.
Eee, ama benim şahsi görüşüm yani kesinlikle zorunlu olması gerekir.
Aynen, yani <laughs> önce güvenlik diye düşünmek lazım.
Eee, her sürücünün bilmesi gereken bir uygulama.
Ne kadar da bir kontrol edilmeli bu?
Bu her kış aylarında ve yaz aylarında kontrol edilmeli.
Kışa girerken. Hı hı. Motordaki su donduğunda araba tabii çalışamaz hale geliyor, değil mi? Onun için antifriz.
Evet, motordaki e, su donduğunda araba çalışamaz hale getiriyor ve çalıştığı anda da çok büyük zararlar verebiliyor motora.
Ha, araca da zarar veriyor, motora da zarar veriyor.
Tabii.
Artık arabalar çok kıymetli. <laughs> Bu içinde bulunduğumuz günlerde o yüzden bakıma harcayacağımız ya da güvenlik için alacağımız önlemlere harcayacağımız para aslında bize çok daha fazla geri dönüş yapıyor, değil mi? Öyle düşünmeliyiz.
Kesinlikle böyle oluyor.
Hı hı.
Ee, çok fazla e, bunlara dikkat etmezsek küçük masraflar yapıp da e, uzun sürede elde edeceğimiz e, ekonomiyi kaybetmiş oluyoruz.
Kaybetmiş oluyoruz. Peki e, antifriz dedik, e, kış için, lastikler dedik. Onun dışında başka bir şeyler var mı?
Akümüzü kontrol ettirmeliyiz mutlaka.
Akü.
Bir sabah kalktığımızda acele bir işimiz var, işe yetişmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Zamanımız çok kısıtlı. Yani arabayı çalıştırmak istediğimizde çalışmayabilir. Çünkü soğuklar etkili olunca e, dolayısıyla da akümüz basmayacaktır.
Hı hı.
Yani çalıştırmayacaktır.
Ha, aküyü etkiliyor soğuk yani.
Tabii ki.
Benim arabalar hakkında pek bilgim yok. O yüzden <laughs> hiçbir şey bilmiyormuşum gibi anlatın siz bana.
Evet, e, akümüzü mutlaka ölçtürmeliyiz.
Hı hı.
E, hangi miktarda, nasıl, e, Bize bu kışı geçittirecek mi veya işte kışın ortasında bizi bırakacak mı veya başlangıcında bizi bırakacak mı?
Hı hı.
Mutlaka bunların amperlerini ölçtürmeliyiz. Dolayısıyla da e, kışta, kış aylarında sorun yaşamamalıyız.
Hı hı. Şimdi yapılacak birçok şey var aslında. Burada iki üç maddeyi saydık ama onun dışında eminim birçok şey vardır. Eee, siz kendi servisiniz olduğundan bahsettiğiniz için soruyorum. Şimdi yaşadığımız bu yoğun hayatta, eee, servislerin aslında bu konuda bize yardımcı olmaları gerekiyor, değil mi?
Hı hı.
Takip etmeleri, belki bizi uyarmaları gerekiyor. Çünkü sürekli belki kişi arabasının bakımlarını düşünemiyor olabilir. Doğru bir servis bize nasıl hizmetler vermeli, nasıl seçmeliyiz?
Doğru bir servis size e, kış ayları geldiğinde sizi arayıp yönlendirmeli.
Hı hı.
E, aracınızı evet ben kışa giriyorum dediğinizde, servise getirdiğinizde size nelerin yapılması gerektiğini tek tek anlatmalı.
Hı hı. Hı hı.
Akünün bakılması gerektiğini, antifrizin bakılması gerektiğini, fren sistemlerini ve e, lastiklerinizi değiştirmeniz gerektiğini bunu söylemeli size. Tabii buradaki e, esas sıkıntı şu, e, birçok serviste artık e, müşteri kayıtları çok fazla tutulmuyor ya da daha yeni yeni tutulmaya başlanıyor.
Hı hı.
Her kış geldiğinde ön bilgilendirme yapılmalı, müşteriler aranmalı.
Hı hı.
E, çoğu servisler e, bu düzene geçmiş durumda ama hala yine de geçmeyen servislerimiz var. Bunların yapılması bence müşteri için çok önemli.
Evet, yani orada böyle bir hani aile gibi aslında hani, eee, aile doktoru gibi bakmak gerekiyor değil mi servise? Arabanın doktoru o da bir şekilde. Onun düzenli kontrollerini yapması gerekiyor.
Evet, bu iyi bir tabir.
<chuckles> İyi bir tabir değil mi? Bundan sonra siz de kullanırsınız. Peki aracımızın sürüş güvenliğinden nasıl emin olacağız?
Aracımız sürüş güvenliğinden şundan emin olacağız. Ee, öncelikle fren mesafelerimizi çok dikkate alacağız.
Hı hı.
Ee, frene bastığımızda aracın
Nedir fren mesafesi? Durma mesafesi mi?
durma mesafesi. Yani ayağımızı frene attığımızda ilk bastığımız andan son ana kadar ne kadar zamanda duruyor?
Hı hı.
Bu çok önemli.
Hımm, onun bir süresi var yani. Doğrusu nedir?
Doğrusu şudur, yani yüz kilometre hızla veya seksen kilometre hızla gittiğimizde ani frende aracımızın otuz metrede, otuz beş metrede durması gerekiyor.
Durması, durabiliyor olması gerek. Başka neler önemli sürüş güvenliği için?
Kesinlikle. Sürüş güvenliği için e, lastiklerimiz önemli. Bunlardan çokça bahsettik şimdi. Lastiklerimiz çok önemli.
Hı hı.
Artı e, fren hidroliklerinin e, çok zamanında değiştirilmesi gerekiyor. Her e, yıl mümkünse değiştirilmesi gerekiyor. E, tabii bu da çoğu e, servislerin çok fazla müşterilere söylemediği bir nokta.
Öyle mi?
Ya da evet, masraflı olduğu için.
Neden? Masraflı olduğu için mi acaba? Müşteriler de çekiniyor ama frenlerle ilgili bakımın ve değişikliğin her sene, her bir senede bir yapılması gerekiyor yani, değil mi?
Evet.
Peki, eee, servislerle ilgili, eee, birçok şeyden bahsettik. Doğru servisi nasıl seçeceğiz kendimize göre? Bunun bir, eee, yolu, yöntemi var mıdır?
Tabii ki de doğru servisi şunu seçeceğiz. Yani kullandığı parçaların orijinal kullandığına bakacağız.
Hımm.
Gerçekten orijinal parça kullanıyor mu? Ee, yağ kalitenin hangi yağları kullanıyor? Eğer gerçekten iyi bir servisse orijinal parçalar kullanır.
Hı hı.
Müşteriyi ön bilgilendirme çok fazla yapar kullanıcıya. Ee, hangi parçaların nasıl etkiler verdiğini, nasıl e, sıkıntılar yarattığını detaylı bir şekilde anlatır.
Hı hı.
E, tercihi aslında müşteriye bırakmak da bir yerde doğrudur.
E, fakat çoğunlukla bu ön bilgilendirmeleri yapıp ondan sonra aksiyon almak daha iyi.
Ondan sonra bırakmak lazım. Bir de orta yolda, eee, buluşmakta fayda var diyoruz herhâlde. Peki, kendi aracımıza bu kadar özen gösteriyoruz. Şimdi okullar da açıldı. Servis araçlarının sürüş güvenliğine nasıl dikkat edecek anne babalar?
Bu aslında bence çok daha önemli bir konu. Biz bir şekilde yetişkin insanlar kendimize bir yol çizip e, aksiyon alabiliriz.
Tabii ki.
Ama çocuklar için bu durum böyle değil.
Hı hı.
Onlar e, tamamıyla bu durumun dışında. Biz bununla ilgili e, hem sürüş güvenliği ile ilgili hem de öğrencilerin okuluna rahat rahat gidip gelmesiyle ilgili e, Sence Bilişim olarak güzel bir program hazırladık.
Hı hı.
Güzel bir uygulama, aplikasyon yaptık.
Hımm. Kendi aplikasyonunuz var.
Evet.
Çok güzel. Güvenliği mi test ediyor?
E, şöyle hem sürüş güvenliğini test ediyor, e, hem de öğrencilerin okula güvenli bir şekilde girip çıktığını test ediyor.
A!
Şöyle ki e, servis geldi, öğrenciyi kapıdan aldı, e, yola çıktılar.
Hı hı. Hı hı.
Yolda ne oldu? Örnek, araba arıza yaptı.
Ha, bir takip sistemi gibi düşünebilir miyiz aslında bunu?
Evet, bu bir takip sistemi.
Peki, o zaman servis şirketleri mi size bu üyelik için geliyorlar?
Evet, daha çok bize servis şirketleri ve anne babalar e, talepte bulunuyorlar.
Hı hı.
E, bunun muadilleri var, e, e, çok az da olsa birkaç tane.
Ben ben ilk kez böyle bir şey duyuyorum. Eminim birçok, hani, izleyen de yeni duyacaktır. Özellikle anne babalar için endişe verici bir konu olduğu için servis ve servis kazaları, eee, nasıl ulaşabilirler size?
Bize şöyle Sence Bilişim üzerinden bize ulaşabilirler.
Hı hı.
Burada telefonlarımız mevcut. E, artı olarak şöyle bir şey var. E, biz bu programı yaparken birçok şeye dikkat ettik. Mesela çok e, son dönemlerde çok duyduk. İşte serviste çocuk unutuldu.
Hımm. <chuckles> Evet.
Yani bu gerçekten çok trajik bir durum. Ee, bunu düşündük. Gerçekten buna kafa yorduk. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Biz bunun için ne yapabiliriz diye.
Hı hı.
Ee, şöyle bir uygulama geliştirdik. Ee, çocuklar servise bindiğinde yüz tanıma sistemi var e, programın içinde.
O! Bayağı. Hı hı.
E, tabii bu biraz da isteğe bağlı. Çünkü e, bazı anne baba hayır ben çocuğumun yüzünü tanıması istemiyorum diyebilir.
Hımm. Hı hı. Tabii ki.
Bu isteğe bağlı ama şöyle, e, bunun yanında e, servis şoförü çocukları okula bıraktığında e, arkadaki, yani en arka koltuktaki bir kare kodla okutup e, servisin tamamıyla boş olduğunu e, bize gösteriyor ve program daha sonra kendisini kapatıyor.
Hımm, anladım.
Bunun yanında şöyle bir uygulaması var. Arka planda sürekli e, konum bildiriyor aileye ve bunu bildirim olarak atıyor telefonunuza.
Hı hı.
E, konumunu gösteriyor, bildirim atıyor. E, duraklama anlarında örneğin e, servis yolda devam ederken durdu veya kaza yaptı. Bu bilgileri verebiliyor.
Bayağı böyle, eee, gelecekte herhâlde çok yaygın olacak, belki de bütün rutin hayatımıza girecek bir uygulama gibi bir şey. Siz de bunu ilk başlatanlardan birisiniz herhâlde Türkiye'de, değil mi?
Biz ilk başlatanlar değiliz ama e, en detaylı yapanlardanız.
Gerçekten inanılmaz. Peki yurt dışında falan da bunun böyle muadilleri, örnekleri var mıdır?
Var. Evet, e, yurt dışında da böyle muadiller örnekleri var ama e, bu kadar detay içinde barındıran program, aplikasyon yok.
Yok. Hı hı. Eee, anne endişeli anne babalar için ki endişeli olmayanı pek yoktur aslında. Özellikle çok küçük yaşta kreşe, anaokuluna giden çocuklar için de harika bir uygulama herhâlde, değil mi? Çocuğun adım adım nerede olduğunu, eee, izleyebiliyor.
Evet. Bu gerçekten güzel bir uygulama anne baba için. E, bir anne baba olarak endişemizi yok etmek adına.
Hı hı.
E, bir de şöyle bir gerçeklik uygulama var e, programın içinde.
Hı hı.
Birebir canlı konum gösteriyoruz. Örnek veriyorum. Şimdi yola çıktığınızda bu yoldan servis devam ediyor.
Hı hı.
Normalde ileride sağda durması gerekiyor ama burada kavşak olmadığı için duramıyor.
Hı hı.
Ee, bir metre ileriden dönmesi gerekiyor. Ama siz yani mevcut düzendeki konumlarda görüyorsunuz burada.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim mevcut konum, canlı konum paylaşımımız için anlık metre metre nerede olduğunu görebiliyoruz.
Her şeyi görebiliyorsunuz ve gelişini, gidişini, çocuğun her şeyine hâkimsiniz.
Evet.
Ben de yeni öğrendim ilk kez. Eee, çok güzel bir uygulamaymış, tebrik ediyorum. İyi ki geldiniz, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.